Kaybettin
Evet.
Neyi?
yarışmayı.
Ben kazandım.
Kaybettin. Sana, sana, sana R P yok.
Ha, o zaman sen çıkarıp vur bakalım.
Evet Enes abi kaybettiğin için sen bana R P at.
Ben kazandım.
Ne R P'si istiyorsun?
Ha, LoL'de R P atacağım.
LoL'de R P. Sen LoL'de beni bir ve birde yen, sana altı bin dört yüz R P atayım.
Lan ben kazandım.
Kaç R P?
altı bin dört yüz.
Tamam, ne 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 V S ne atıyoruz?
Ne istiyorsun?
Sen ne istersen ben her şeyi oynarım.
Senin ligin ne senin?
Ee, ben sezon yedide Master'dım.
<laughs> Neden?
T R, T R Azir birincisiyim.
Ne? Ya siktir git, ben hazır birincisiyim T R'de.
<laughs>
Asıl ben birincisiyim falan.
Ben anlamadığım için konuyu öyle
Evet, cidden sinirlendim.
Ya sezon yedide birinciydim, haberiniz olsun.
Azir atalım, ben Azir'de yok ederim.
Tamam. Ne zaman?
Tamam, onu ayarlarız.
Sonra atarız.
Bir şarkını söylesen.
muhabbet nelere döndü. Hadi sen bir şarkı söyle harbiden.
Ee, tamam.
Şarkıcılar hep Azir oynuyor galiba.
Yok ya, ben aslında resim işiyle uğraşıyorum da.
Var var sende sanat sepeti hissettim ben.
Lan monitör gitti.
Açıyorum o zaman botu.
Hadi bakalım.
Hazır mısın Meykan?
Tabii tabii. Ama bu sefer botun sesini ayarlayın. Yayını izleyen arkadaşlarım falan da beni duymamış.
Ayarla ayarla.
Ha.
Bir, iki, üç.
Zaten biraz geç giriyor zaten. E alamete, gidiyoruz kıyamete. İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amniya.
Buna değdi.
Yol gibi ulaşmalı bir yere. Ben baba dönelim, dönüyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum dönüyorum, sonunda bir coşuyorum aman ya.
Buna değdi.
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Aman ya. Öyle ve genel seçim seçin bakalım seçin ama dönelim gel yere gelelim. Bu çeteye çatmış çete çete içinde battık buruna kadar şoför getir peçete aman ya. Bir alamete gidiyoruz kıyamete.
Bence oylamayı sen kazandın.
Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete.
<laughs> Dur oğlum bölme. Bir daha bölersem seni öldürürüm.
E, duymadım ama ya. Bir tek bir tek bire devam aslan. Birden adam gibi oturur meze yerdik. Şimdi ada yer gibi oturup Enes Batur yiyoruz. Hadi. Burada bitiyor aslında.
Evet, güzelmiş. Ben tam yani Ekse gitti herhalde.
Ee, ha Egze burada galiba.
Ha.
Burada mı?
Burada <laughs> Okey. Ee, iyi böyle şey komik olan ne biliyor musun? Tipin çok ciddi duruyor. Yani sakin ama söylediğin şarkı böyle biraz e, troll ya. Böyle tuhaf duruyor.
Zaten ciddi olarak bir şarkı söyledi.
Ya aslında ben şey yapmayı düşünüyordum.
Ciddi miydin?
Sesimi
Ciddiydi, bayağı ciddiydi.
Şakaysa çok komik.
sesimi kalın, kalın gösterip şey yapacaktım.
Gerçekse hiç komik değil. Hı.
Ee, yaşımı yirmi falan diyecektim. Sonra kamerayı açınca sizi e, şaşırtacağımı düşünmüştüm de şey oldu. Biraz erken açtım kamerayı.
Yaşına ne diyecektin?
Kafam mı karıştı?
Aynen.
<laughs> Kafam mı karıştı?
Yaşına kaç diyecektin?
Ya aslında e, yaşıma yirmili yaşlarda diyecektim.
Yaşına kaç diyecektin?
Biraz sesim bariton ya.
Sen kaç yaşındasın ki?
Ben on altı yaşındayım.
Hmm.
Eksi bir şey diyeceğim. Bir dakika hemen müdahale edeceğim. Ee, aşk arkada bir şey indirilip indirilmediğini anlamak için neye basacaktım arama şeyde buraya yazınızda?
<laughs> Bir şey iniyor mu?
Yani şey,
Bir şey. <laughs>
<laughs>
Ne diyecektim Ekse?
arkada bir şey indiren Steam indiriyordur indirirse anca.
Hayır, bu bir tane bana bir şey açtırmıştınız ya, uygulamalar yenileniyor mu falan filan diye bakmam için.
Görev yöneticisi.
Steam'e gir Steam'e.
Görev yöneticisi.
Açtırmış.
Arkada çalışan uygulamaları kapatırsan internet hızın artabilir.
Çok yüksek diyor. Ha, O B S. Tamam, bu normal. Yüksek diyor. Discord.
O da normal.
Hmm.
Arkada senin Steam dışında bir şey, bir şey indirmez ki.
Hayır, oyun, Valorant falan.
O, a- açık mı ki onlar?
Değil. Açmadığım sürece indirmez mi?
Yok hayır, nasıl indirsin?
Canı istemiştir eksi.
E, arada şey diyor değil mi? Annadeniz yayında açayım da bir indireyim.
Tam şu an sıkıntı yok zaten, pink de yok. Yazık kafana. on altı mı? Sen on altı yaşında olduğuna çok şaşırdılar biliyor musun? Ben de şaşırdım. Biraz daha büyük duruyorsun.
Yok ya.
Gözükmüyor ki, çok karanlık.
Bir de
Bir kamerayı çevir bakayım ışığa doğru.
laptop bu ama
Kaldır laptopu.
bu bir sürü kablo var burada. Çok zor olur şu anda. Ee,
Ayağa kalkıp ışığa doğru yürü.
<laughs>
<laughs> Yok yok. İki.
Ben ben gözlerini göremiyorum arkadaşın.
Yüzüne flash tut.
Gözü yok.
<laughs> Bir de açtı.
Yüzüne flash tut.
<laughs> Ya saçmalamayın.
Bir dakika, en mantıklısı o. Yüzüne flash tut bir.
aa işte telefonum da şarjı yok şansınıza.
<laughs>
Gerçekten.
Tüh.
Arkanı dön bakayım.
Ay aynan var mı?
<laughs> Ne alaka ya?
O yüzü istiyoruz.
Bir ayağa kalk yürü bakalım.
Heh.
Hı.
Heh, tamam on altı.
Dur bir dakika.
Ayda kablolar düştü.
Hiç önemli değil.
Anlamaya çalışıyorum. Ama şu an anlayamam ki böyle. E geri, geri aynı yere oturdun.
Evet.
Şimdi sen sokağa çıkamıyor musun?
Hazır gösterdi.
Hayır, ben sokağa çıkamıyorum.
Vales sen
Ben çıkabiliyorum.
<laughs> ben, ben çıkamıyorum.
Ama konuşman falan daha yetişkin gibi.
Sen çıkamıyor musun?
Hı.
Ya biraz öyle oldu tabii. Yani az çok insanla tanışınca öğreniyorsunuz.
F on üçe basınca parlaklık artıyormuş bak.
F on üçe bas diyorlar.
Bana mı on F on?
Ha, F on üç, F on üç yok.
Ya öf yeter artık ya. F on üç, F on üç, F on üç.
Yeter.
Ne oldu?
Sürekli onu F on üçe bas diyorlar.
İstediğim F on üç yok ki.
E, bir kere bas rahatlasınlar.
Yok ki.
Ay.
İyi, teşekkür ederiz.
Ha yok mu?
Ee, selam söylemek istediğim insanlara selam söyleyebilir miyim acaba?
Tabii ki.
Buradan e, Berke, Batuhan'a, Sarp'a, Deniz Ali'ye, Hasan Emre Levent'e e, ve diğer bütün izleyen arkadaşlarıma selam, ha, ha, şey, şimdi sonra Ahmet Salih'e, Münip'e selam yolluyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Cesaretin için seni takdir ediyorum. Kendine iyi bak.
Ben rica ederim sizde. Ama bir şey, son bir şey daha diyeyim de öyle gideyim madem.
Birkaç kişiden mi sayacaksın?
Tabii ki.
Efendim?
<laughs>
Ee, Enes abi bu arada R P'mi bekliyorum, haberin olsun da. Ayıp edersin atmazsan bak bütün izleyicilerin karşısında.
bir ve bir dedi.
Tamam yani ben nickimi atarım da işte e, ama neyse ne diyeceğimi unuttum. İyi yayınlar size. Tekrardan iyi akşamlar.
<laughs> Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz.